Merhabalar arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün yine çok özel bir turla, özel bir içerikle karşınızdayız. Bugün tıka basa yemek yemek için Antep'e gidiyoruz. Bir yandan da bari toniğimi süreyim. Birazdan Şevval buraya gelecek. Saat bu arada şu an 4. Yani sabaha karşı 4. Birazdan Şevval buraya gelecek, arabasını buraya bırakacak ve benim arabamla devam edeceğiz. Havalimanına gideceğiz ve oradan da Antep'e varacağız. Direkt zaten kahvaltımızı ciğer ve beyranla yapıyor olacağız. Yani bugün gerçekten her şeyi nasıl her şeyi yiyecek yerimiz olacak ve nasıl bir gün geçireceğiz, nasıl mide fesatı geçireceğiz? Bu soruların cevaplarını çok merak ediyorum. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan, benim de hazırlığım bölünmeden efendim, direkt Şevval'in olduğu andan devam edelim. Evet, biz şu anda Şevval'le...
7. kapıdan gidiyorum.
Aa kız çekseydik bir. P5. P5 işte, tamam. P5C. P5C. Burada da kayda geçsin. Ay şunu manzaraya bak. Biz şu anda iç hatlar Antep'e doğru gidiyoruz. Antep yolcusu kalmasın. İrem'le Hüma da gelmiş. Direkt onlarla buluşup hemen yola çıkacağız. Üşüdü.
Saçlarını düz yapmışsın.
Tam hazırım ben.
Hadi başlıyoruz.
Değişik.
Biz ekip çenek toplandık. Uçağımızın saatini bekliyoruz ve gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Kahvaltıda ne yiyoruz?
Kebap.
Büryan.
Ay beyran.
Ay, pardon beyran.
Sen yeme. Kapıya doğru gidiyoruz. Görüyorsunuz büyük bir aceleyle çünkü son çağrı diyor. Biz son ana kadar yiyip içip için tam G3'te oralarda deli. Evet, uçağa gidiyoruz. Bakın. Hazır mıyız?
Evet.
Biz yola çıktık. Derken yani çıkacağız birazdan. Gidiyoruz.
Kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerinizi bağlı tutunuz. Teşekkür ederiz. Dear passengers, please keep your seat.
Şu anda yemek servisi başladı. Biz yoldayız. Yaklaşık bir saatimiz var. Yemeklerimizi yiyip yola devam edeceğiz. Biz indik. Şu an direkt metanet lokantasına gidiyoruz ki kahvaltı niyetine beyranımızı içelim.
Beyran.
Bu arada hepimizin ilk beyran içişi olacak. Bakalım tadı nasıl, değerlendireceğiz hepsini.
Koşun mahallesini birbirleri
Biz geldik, gidiyoruz. Şevval Hanım'a sormak istiyorum. Bugün kendi sınırınız nedir? Yani ne yapmayı?
Yok.
Yok.
Sınırım yok. Her şeyi yemek istiyorum. Her yere gitmek istiyorum. Aşırı böyle eğlenmek istiyorum.
Tatlı kaç ne yiyeceksin mesela? Planın ne öngördü?
Mesela sabah bir katmer yiyeceğiz. Sonra baklava yiyeceğiz. Sonra tekrar katmer. Sonra tekrar baklava. Sonra sıcak baklava, soğuk baklava. Hepsini yiyeceğiz. Wow.
Sen ne yiyeceksin canım?
Ay ben ne yemeyeceğim ki demek istiyorum öncelikle.
Ha.
Yemeyeceğimiz bir şey var mı demek istiyorum.
Ben ağzıma sığabilen her şeyi yiyeceğim. Beklemede kalın. Nerede ne varmış İrem Hanım?
Bakırcılar çarşısında falcılar varmış.
Varsa ne olacak?
Baktıracağız.
Bir bakacaksın geçmiş, gelecek ne var, bütün hepsinin muhasebesi yapılacak.
Bakacağız tabii ki. Her şeyi söyleyecek.
Sen de oradan eblek gibi bakıyorsun etrafa.
Ya beni çekme şu an.
Emlek.
Evet, şu anda Antep'in şehir merkezine gelmiş bulunuyoruz.
Ay. Evet.
Gördüğünüz gibi beyranımızı içmek üzere kaç metrelik bir yolumuz var bilmiyorum. Hüma bakıyor navigasyona ama birazdan kahvaltımızı edeceğiz. İremcim, yolculuk nasıldı?
Aşkım bence çok güzel bir yolculuktu.
Değerlendirir misin?
Benim biliyorsunuz Zeki Müren gözlüklerim.
Hiç beyran içtin mi sen?
Beyran
Of. Beyran içtin mi daha önce? Ben içmedim.
hatırlamıyorum. Galiba ben de içmedim ama yuvalama içtim ve yuvalama içmek
O tamam.
Yuvalamaya aşığım ben.
istiyorum.
Yuvalamaya neyse.
Ama ben şimdi merak ediyorum. Çünkü beyranın bu alttaki o su kısmı böyle baharatlı ve güzel görünüyor,
Çok salçalı.
Doğru.
salçalı. Bakalım artık deneyeceğiz, bakacağız, yorumumuzu yapacağız.
Bakacağız, göreceğiz.
Evet, İrem Hanım buranın hijyeninden ve kalabalıklığından memnun olmadı ama tadı lezzetli diyorlar, o yüzden hemen ön yargılı olma İremciğim.
Metanet. Heyecanlıyız.
Acı koydurmazsanız öyle olur.
Ağlayacağım.
Ama kötü değil. Kötü değil ama. Aşkım kötü değil.
Evet, İrem Hanım tadına bakıyor.
Ya bunu koyunca hepsi... Ha bak pul biber de rengi geldi.
Evet, burada bir takım hayal kırıklıkları vardı. Biz beyranı damak tadımıza uygun bulmadık.
Biraz beyranı no.
Çok ağır, sanki etin suyunu böyle kana kana içiyormuşuz gibi bir havadaydı ve İrem özellikle fenalık geçirdi.
Çok kötüydü bence.
Şu anda en yakın sıhhiye ocağına.
Gerçekten rezalet.
Evet, şu anda henüz sabah saat 10 ve açılışı baklavalarımızla ve kahveyle yapıyoruz evelallah.
Baklavalarımızı yedik, kahvelerimizi içtik. Şu anda bir çarşıda böyle boylu boyunca geziyoruz.
Ne olur ne olur ne olur.
Evet. İmam Çağdaş'ı görünce yine.
Evet, İmam Çağdaş'a brunch'a geldik. Neler hissediyorsunuz?
Merhabalar. Çok mutluyum. Yemin ederim çok mutluyum.
Heyecanlıyız. Tatmak istiyorum. Hemen yemek istiyorum.
Ben de hemen yemek istiyorum.
Zaten şey var, başladı. Ben de şey yiyorum. Kuşbaşı.
Ege nasıl, sevdin mi?
Abi tuz döküyorum, döküyorum. Tuzsuz 5 kilo tuz döküyorum. Şunu da al yesene sen Allah aşkına. Ben yani devam edemeyeceğim yani. Ay yok abi bu ne ya? Bir Urfa'ya gidelim, ben yapamıyorum böyle. Şudur kürek içeyim biraz.
Niye, güzel değil miydi? Bu peynirli ekmeğimiz bu arada.
Yani o güzeldi. Soğumuş sigara böreği gibiydi.
Bence güzeldi.
Ben de beğendim. Siz memnun kaldınız mı Şevval'im Ali Nazik? Bu arada benim Ali Nazik hayatımda yediğim en güzel şey falan.
Sonunda tuz gelmeye başladı. <laughs> Bir tuzluk boşalttım. Sana bugün midemin yaşadıklarını anlatayım, tamam mı?
Evet aşkım.
Sabah zaten uçağa aç bindik. Bir karnım orada bir durdu, başım böyle bir döndü. Ondan sonra orada sandviç verdiler. Hafif bir doydum, tansiyonum yerine geldi. Buraya geldik. Ne yedik ilk?
Ve orada bir zaten bir şok yaşadı bence.
Beyran içtik, orada bir tiksinmeyle karışık böyle bir şey. Midem orada böyle bir kafa arada kaldı.
Şoklar.
Şok geçirdi. Oradan çıktık baklava yedik iki tane. Orada böyle bir şeker ani böyle saat 9'da sabahın köründe. Buraya geldik. Etler böyle bir ağır şey. Böyle midem gene böyle bir oldu. Sonra şimdi gene baklava yiyoruz, gene şeker. Demin de tuzlu ayran içtik. O böyle fırlattı tansiyonum. Hani böyle bütün şeylerim, kan değerlerim şu an böyle karmakarışık oldu yani.
Karma karışık.
Allah sonumuzu hayretsin.
Artık dönüşümüzü çok merak ediyorum.
Buradan sağ salim ve daha saat 11.30.
Evet, dönmek istiyoruz.
Evet.
Ve uçak biletimiz 11'de.
Evet.
Ağlayacağım.
Bahçelarda mor benim, veremedim sen benim. Bahçelarda mor benim, veremedim sen benim. Nasıl verem?
Evet, şu anda Antep Kalesi'ne gelmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi bu kalenin girişi. Şevval tekeri patlamış bir kamyon gibi zar zor yokuş tırmanıyor. Şurada bir girişler çıkışlar, bir zindanlar. Bir bakalım içeride neler var, bir bakayım.
Videodayız. Şu an Gaziantep Kalesi'ndeyiz.
Biraz yoruldum ben. Evet, ama çok güzelmiş.
Yürüdük yürüdük.
Çok beğendim.
Evet, değişik bir deneyim oldu bence bizim.
İrem çok hoşlanmadı gibi.
Ben çok yoruldum.
Yoruldu.
Duomo Katedrali olsa
Kahve mi içsek
Ya
gezerdin ama.
bir yerde?
ne alakası?
<laughs>
Hadi gidiyoruz. Kale bitti. İçeride görülmeye değer pek bir şey. İçeride görülmeye değer pek bir şey yok. Topkapı Sarayı'na davet ediyoruz buradaki insanları. Evet, gidiyoruz. Kahve içeceğiz, dinleneceğiz. Çok yürüdük. Turumuza bakalım nerede karşınıza çıkacağız bir sonraki videoda. İrem Çiftçioğlu ile Antep'i geziyoruz. Evet İrem Hanım, nasıl bir sokaktasınız şu anda?
Merhaba. Şu an gerçekten çok güzel bir sokaktayım. Hatta şu ana kadar gezdiğimiz bence en güzel sokak olabilir ama hiçbir şey yok burada. Sadece sokaklar güzel. Bence.
Daha bakalım yani. Çok da görmedim. Halfeti'ye gidersek bence buranın kıymeti ortaya çıkacak gibi.
Bence de.
Evet, şu anda Hişvahan isimli bir kafe, restoran bir şeylerdeyiz. Burada Hüma Hanım araştırmış. Şu antik kalıntıyı görmek, şu yerdeki Mısır'dan kalma. Ne yani bu merdiven.
Fena değil. Ben beğendim. Ben koyacağım.
Çok da gerekli değil bence.
Burada Katmerci Zekeriya Usta'ya geldik. Buranın en meşhur katmercilerinden biriymiş.
Bir de kendim atayım.
Bakalım hakikaten dedikleri kadar var mı? Ortam çok salaş bir ortam zaten, şimdi bunu çekeceğim. Bakalım bu salaşlığa ve bu konfora değecek mi? Böyle harabelerin yanında Suriyeli mülteciler gibi oturuyoruz.
Yemin ederim.
Evet, biz Katmerci'den çıktık. Şu anda nereye doğru gidiyorduk?
Zeugma.
Zeugma Müzesi'ne doğru gidiyoruz.
Yok mu?
Orada bu meşhur resimlerini hep bildiğimiz mozaikleri göreceğiz. Sonra da alışverişimizi yapmak için buraya tekrar geri döneceğiz. Antep yorumlarınızı alayım.
Bence çok güzel ama yani yemekler
Gerekli mi?
Yemeklerde bir şey eksik.
evet çok çok yoğun böyle yani.
Yavan.
Yavan.
Yoğun geldi bana yani.
Evet ya, bilmiyorum.
Biraz ağır geldi.
Normalde o kadar wow olmadım. Yalan söyleyeyim.
Bir daha gelir misin?
Ya ben gelirim galiba.
Ben yolum düşerse gelirim ama özellikle dur da
Gelirim de yani.
Aynen. O Antep'e
bir Antep'e gideyim,
Gideyim demem.
gideyim demem.
ağzım tadı damağımda kaldı demem.
Aynen.
Baklavalar çok güzeldi ama bence.
Evet, tatlı konusunda.
Evet, baklava tatlı konusunda çok iyiler.
Mükemmeller.
Evet, şu anda Zeugma Mozaik Müzesi'ne geldik. Şu meşhur mozaiğin de bulunduğu müzeye geldik. Normalde Zeugma Antik Kenti'ne de gidilebiliyor ama orası yaklaşık Antep'ten 1,5 saat olduğu için Halfeti ile birlikte ikisi, o ikisine gidemiyoruz.
Abi.
Çünkü günübirlik burada olduğumuz için vaktimiz yetmiyor. Tüm zamanımızın yolda geçmesi gerekiyor.
Ya da öğrencilik geçiyor mu?
O yüzden şimdi şey yapacağız.
Sizce?
Gireceğiz müzeye.
Müze kart 60 lira.
Bakalım içeride neler var. Zeugma Mozaik Müzesi'nin içerisindeyiz şu anda. Görüyorsunuz her yer mozaik yani. Şimdi diğer katlara göre çok güzel. Burada bir post çıkar bize. Çıkar.
Bu özel bir eserdir. Oldukça özel bir eserdir efendim. Siz bu odanın içinde yürürken onun gözlerine baktığınızda onun da sizi gözleriyle sizi takip ettiğini hissedeceksiniz. Onun da sizi takip ettiğini hissedeceksiniz.
Evet, müzeyi dolaşmayı bitirdik.
Yine ben. <laughs> Beğendim ben bunu.
Güzeldi değil mi kız mozaikler? Sen de o vlogda hiç yoksun.
Beğendim, çok güzeldi. Hatta o neydi? Unuttum.
Zeugma.
<laughs> Çingene kızı.
Çingene kızı Zeugma.
Şey aynen.
Ona özel oda yapmışlar, karanlık.
Her baktığın şey şöyle yöne göre
Harika. Her baktığın yöne göre kadın da sana bakıyor. Ya. İrem'in artık bütün pili bitti, enerjisi bitti.
biraz da bilgisayar şeyler. Ya gerçekten
O şu an sadece alışveriş yapıp yemek yiyip oturmak istiyor muhtemelen ve uyumak.
evet.
Mozaik Müzesi'ni gezmemiz bitti. Şimdi de bu yakınlardaki bir hayvanat bahçesine gidiyoruz. Buranın gezilmesi gereken yerlerinden biriymiş. Hüma'yı orada arkadaşlarıyla buluşturacağız. Güzel bir etkinlik olacağına inanıyoruz.
Kendi arkadaşlarımla, maymun arkadaşlarımla beraber.
Mozaik Müzesi'nden çıktık.
Ege'nin arkadaşlarının yanına gidiyoruz.
Hayvanat bahçesine gidiyoruz. Hüma'nın arkadaşlarının yanına gidiyoruz.
Ege'nin
Hayvanat bahçesinde Hüma'nın arkadaşları var. Öküzler, çakallar, inekler.
arkadaşları, maymunlar, şeyler.
<laughs> Hiçbir şey yememişiz tüm gün gibi. Hayvanat bahçesinde de kendimize bir mısır bulduk. Böyle oturduk. Güzel bir manzaranın tadını çıkarıyoruz. Mola veriyoruz. Buradan çıktıktan sonra yemeğe devam edeceğiz tabii. Orası ayrı yani. Antep'i değerlendireceğiz sonuna kadar. Maymunlar nasıldı kız?
Ama çok korkunçlardı ya. Ben çok korkuyorum maymunlardan, o yüzden bence korkunçlardı.
Yesemek isimli bir restorana geldik. Burada yuvalama içeceğiz. Gördüğünüz gibi Hüma biraz kötü. Çok karıştırdı.
Yuvalamalarımızı.
Yuvalamalarımızı içeceğiz. Sonra başka ne? Ha, içli köfte yiyeceğiz. Başka bir şey yiyor muyduk burada?
Ay duydukça yemek midem bulanıyor ya.
Ha, sonra başka yerlere yemek yemeye devam edeceğiz. Tatlıya başka yere devam edeceğiz. Uçağa gitmeden önce ne kadar yersek kâr diye alışverişimizi de yapacağız. Her şeyi yapacağız. Hepsini yetiştireceğiz. İstanbul'a götüreceğiz her şeyi. Evet, ortaya gelenler biraz da Antep tatlarına varalım.
Bile şu an ben rahatsız.
Evet, yuvalamalarımız geldi. Evet, İmam Çağdaş'tan baklavalarımızı bir kısmını aldık. Şimdi Koçak baklavaya gidiyoruz. Onun öncesinde de bu, ne bu? Gül Aktur mu? Gül Aktar. Gül Aktar'dan salçamızı, pul biberimizi ve neyimizi aldık İrem? Antep fıstığımızı aldık. Şimdi Koçak'tan da biraz baklava cukkalayıp dosdoğru havalimanına eve buyurun aldık. Teşekkür ederim. Evet, meşhur Koçak baklavacısına geldik. <laughs> Mafis'in karnı ağrıdığı için artık daha fazla herhalde baklava görmek istemiyor. Hadi girelim.
Hadi.
Biraz daha nerelere gittik? Ne müzesi?
Şu an o aynısı olmaz şu an.
Orada içten o Zeotnam, Zeotman gitti yani.
Aynen o doğa.
Zeognam Müzesi. Karı mezarında ters döndü.
Çingene kızı Zeotman.
Havaalanına geldik ama sinirler çok gergin çünkü daha bir saat uçağa ve galiba yarım saat rötar yedik. Yani bir an önce tek dileğim eve gitmek ve uyumak. Umarım su gibi akıp geçer zaman ve bunu derhal yapabilirim. Şimdi uçağa biniyor olacağız. Uçakta belki bir görünürüz, belki de hiç görünmeyiz, bilmiyorum. Evde görüşüyor olacağız yüksek ihtimalle çünkü gerçekten daha fazla vlog çekecek enerjimiz kalmadı.
Approximately 10 hours later.
Dün gece 3'te eve geldik ve gerçekten bitik vaziyette eve geldik hepimiz. O yüzden hiçbir şey çekemedim ve direkt uyudum. Çünkü 24 saattir uyanıktım aslında. Yani 3'te uyandım, evden çıktım. 3'te eve geri gelip uyudum. Neyse ama benim için gerçekten çok güzel bir yolculuktu. Umarım siz de bizlerle birlikte Antep'i görmüş ve keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.